Aman Allah'ım, neredeyim ben böyle? Aldım da cennetime düştüm dermişim. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Lavanta çiçekleri, gelincikler, hepsi bir arada. Yaradan ne güzel yaratmış her şeyi. Bakar mısınız? Allah'ım yarabbim. Her şey vakti geldiğinde açmasını da biliyor, salmasını da biliyor. Yaradan güzel ya. Allah'ım. Rabbimin mucizeleri ot deyip de geçmeyin arkadaşlar. Öyle beğenmediğimiz görüntüsü çirkin gibi duran otlar bile faydalı. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Ne güzelsin. Her şeyi güzel yaratmışsın ya Resulallah. Oh. Köyün hemen yanı başındayım. Çıktım birazcık tepelere. Evet. Kuş sesleri te uzakta. Molozyumları da burayı zamanla kaldırır herhalde diye düşünüyorum. Evet. Yavaş yavaş inelim. Bizim çiçek turumuza devam edelim bakalım. İneceğim anneciğim. Düşmeyeyim de. Evet, şimdi birazdan papatya toplayacağım arkadaşlar. Papatya. Bizim memleketin el arasında da papatya çok olur. Gerçekten. Evet. Burada da var gelincikler. Oh, papatyaların güzelliğine bakar mısınız? Oh, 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 oh. Yarabbim. Onlar şimdi arkadaşlar ben toplayacağım. Tek tek torbamı koyacağım. Kurutacağım inşallah kışın. Kaynatıp suyunu içeceğiz. Sancılara falan her şeye geliyor. Adet sancısına bilmem neye, her şeye. Gayet güzel oluyor.
Anneciğim severim ben sizi. Siz ne güzel şeysiniz böyle. Arılar da üzerinde geziyor. Oh, da market yolumuz. Patika keçi yolumuz. Şöyle bir göstereyim dedim ama sonra tripodum küçük arkadaşlar. Kursam nereye ne kadar gösterecek. Öyle bir göstereyim de önce size. Bakar mısınız arkadaşlar? Arılar, çiçekler. Şunlar da sütlü kangallar arkadaşlar. Akciğer hastalıklarına, karaciğer hastalıklarına iyi geldiği söyleniyor. Evet. Bakar mısınız? Hardal çiçekler bunlar da yol boyunca devam ediyor. Neyse. Bir ara verelim. Baharda kuşlar gibi koştun geldin yanıma. Susamıştım sevgi çiçekler verdim sana. Gelirsin diye, gelirsin diye. Baharda kuşlar gibi koştum geldim yanına. Susamıştım sevgi. Geçtiğimiz hafta da benim sarı kafayla memlekete gittik arkadaşlar. Kangal yedik. Çekmiştim hatta. Ama paylaşmadım sizlerle, biraz şımarık davrandık. Onun için çekimlerimizi biraz çok şımarık konuştuk. Şımarttık kendi kendimize aslında. Aynen aynen aynen. Evet. Sen bir aysın, ben yağmurum. Gel hadi, gel hadi, gel hadi. Hadi. Astım hastalığına her şeye geliyor. Gelmese de toplarım, vazoma koyarım. Oh gelincikler gelincikler. Şuna bakar mısınız? Allah'ım yarabbim.
Gel hadi, gel hadi. Şu çakır dikenleri bile kim bilir neye faydası vardır. Oksijeninden bile fayda alıyoruz arkadaşlar. Ya Rabbim. Ne güzel. Koparıp koparıp İnşallah taşların içinde bile açmışlar. Yaradan istesin yeter ki. Yaradanım kurban olurum sana. Tam zamanı. Mayıs ayın sonuna kadar toplarız. Ondan sonra kaybolurlar. Çiğdemler ki ben alayım, yiğit başını bağla. Sen misin ben alayım, bana çiçek var mı? Sarı kafamın kulaklar çınlasın. Çiçek dolu dağlar, yarim gurbet elde. Müziksiz olmaz. Ne demişler? Müzik ruhun gıdasıdır. Vermeyeceğim işte, vermeyeceğim kimseye. Bir tane papatyayı vermeyeceğim. Ben nasıl topluyorsam herkes toplasın. Hiç uğraşmaz.